Ya. Dur şu televizyonu kapayım da dışarı Ay nereye geldim ben be? Evden çıktığım gibi parkur mu yaptım? Kızımın başına bu gelmişti sanki. Neyse hızlıca geçmem lazım. Uf, düşmek istemiyorum. Bakalım. Heh. Kızı da buraya kadar getirdim. Alacağım geri ama. Merak etmesin. Şey. Ay. Ah! Hayır. Of. Düşmek istemiyorum ya. Au! Alıyordum az daha checkpoint'i. Burayı demek ki çok hızlı geçmem lazım. Of, buraya kadar geldim iyi bari. Bakayım süpürge var mıymış? Ya yok. Ama bu neymiş? Ah, bu ne olduğunu bilmiyorum ama içtim işte ya. Boş bir şey. Hayır! Demin ne oldu? Su.
Şu parkuru çabucacık bitirmek istiyorum artık. Ben hemen bitirip de geleyim arkadaşlar. 3, 2, 1. Bitirip de geliyorum. Nereye geldim ya ben? Elime de böyle bir tablet verdiler. Tamam. Bu tablet elimde kalmasın. Şöyle çantaya koyayım. Bu parkur da neyin nesi böyle? Acaba bu geçecek mi? Of, ben ne yapacağım? Bunu diğersin ölmem inşallah. Geri doğuyormuşum. Elhamdülillah hapşurdum ya. <laughs> Her videomda da zaten hapşuruyorum arkadaşlar, biliyorsunuz siz. Bu arada arkadaşlar kızım yalan söylemiş olabilir. Çünkü arkadaşları Ela ve Zeynep öyle olmamış. Küçülmüşler. O sadece etkisi onda birazcık geçmemiş. O yüzden yalan söylüyor. Etkisi onda geçmediği için kıskanıyor onları. Ayrıca bana hep neden bana da öyle süslü eşyalar almıyorsun? Sen benim annem değil misin gibi cümleler kullanıyor bana. Uf, burayı geçmek acayip zor. Kendi halimle burayı fişek gibi geçerim. Kız nasıl yaptı onu? Büyük zıpladı, bayağı büyük hem de.
Geçemedim bir türlü burayı da ben ya. Beni kucağıma alır mı acaba kız? Uf! Arkadaşlar ben burayı da geçip geliyorum. Geçersem hemen haber vereceğim, açacağım. Aa, geldim işte. Çıkış kapısı. Ay böyle bir labirente düştüm. Ne yapacağım ben şimdi? Çok dar. Hemen şöyle hileyle geçmek istiyorum. Uf, bu dar alanda nefes almak çok zor. Zaten hastayım. Uf, ne kadar da zor bir labirent bu. Ben yolu bilmiyorum bile. Nereden? Çok da basit bir labirentmiş. Arkadaşlar bu arada kendime takma tırnak taktım. Tırnaklarla PKX'de oynamak çok zor. Avatarımı yürütemiyorum bile. Ah! Ne yaptınız ya? Devim ben artık. Uf, nereden gideceğim şimdi? Bir oyuncu tarafından vuruldum diyor ya bir de. Utanmadan.
Kayboldum galiba. Ay uf. Yolu kaybettim. Kayboldum galiba artık. Çok korkuyorum. Millet patenle falan gidiyor. Ben de bunun bisikletimle, kızımın bisikletiyle gideceğim o zaman. Ben de şöyle kaykayımla gideyim. Burası ters yön diyorsanız like atıp abone olun. Kaybettim yönümü. Kaykay kendisi gidiyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Demin kendisi gitti çok garip bir şekilde kaykay. Ben yönetiyorum ama garip bir yerlere gitmeye başladı. Herkese vuruyor bu gıcıklar ya. İnşallah bir an önce şu labirentten çıkarım. O hileyle gidiyor. Çok kötüsü. Ay! Ya of! Vurmayın ya bana. Nereye gittiğimi şaşırdım. Bir an önce bitsin istiyorum şu parkur. Parkur da değil ayrıca. Labirent. Kestirmeden gitseydim keşke. Bir tane daha yol vardı. Orası galiba kestirmeydi. Ya ben nerelere düştüm. Çıkmayacaktım o evden. Yanlış yerden gidiyorum.
Hayır ben. Hayır, sıkıştım. Lan. Dur. Aa, oo. Aa, finish. Teşekkürler diyeyim. Teşekkürler ya. Aa, oha, fırlattı lan. Bari arkadaş isteği atayım. Ay. Yok. Kayboldu ortadan. Neyse. Panda. Bu neymiş neyse. Hadi arkadaşlar eve gidelim. Galiba buraya basıyorduk. Sonra... Aa, geldim. Arkadaşlar ben buraya sizin sayenizde geri geldim evime. Şimdilik bu kadardı. Part 3, part 3'ü istiyorsanız söyleyemedim. Part 3'ü istiyorsanız like abone olun. Like like like. Sizleri çok seviyorum. Sizleri buradan öpüyorum. Bye bye. Neredeydi o? Bye bye. Kapayamadım, dur. Bye bye.